Ama bence alerjik bir reaksiyon. Alerjik. Sol tarafında, bademciğimin sol tarafında sanki birden gelen bir yanma, yırtılma, acıma hissi oluyor. Hiçbir şey yok gün içinde. Böyle birdenbire oluyor ve öksürmeye başlıyorum. Başka hiçbir şeyim yok. Böyle ateş yok, ağrı yok, acı yok, hiçbir şey yok. Konuşurken birden orası böyle kuruyor sanki ve yırtılıyor ve ben nefes alamıyorum. Konuşamıyorum. Nefesim gidiyor. Ya herhangi başka hiçbir sıkıntım yok. Geçmesi için e, bazı yöntemler deniyorum. Reflüden mi falan diyenler için gittim lansör aldım. Deniyorum yani, bakıyorum, kendime bakıyorum. Herhalde bu böyle bir süre devam edecek. Geldik. Otopsi sonucu şok etti. Evet, otopsi raporunu e, bir bilir kişiye Mersin'de bir e, adli tıp uzmanına gönderdik dedi. Didem Arslan Yılmaz. Mersin'deki adli tıp uzmanı Halis Dokgöz. E, neden ismini vermiyorlar e, hocanın bilmiyorum. Tuhaf. <clears throat> Şimdi otopsi raporunda İsmail'in vücudunda delici kesici alet olmadığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu kız kan revan içinde çekilmiş bir fotoğrafla. Ne nerede? Şurada. Yok mu? Var. Şöyle düşünün. Bir kadın çıkıyor kan revan içinde ve diyor ki ben tecavüze uğramamak için direnirken bana bu zulmü yapan, onları koymasan da olur. Kabuklar şey olmuyor yani. Bana bu zulmü yapan ee, kişiyi bıçakladım diyor. Karakola gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki neredeyse tecavüze uğrayacaktım. Bu yüzden çantamdaki e, kesici delici aletle e, bana bunu yapmak isteyen adamı bıçakladım. Buyurun, benim halim bu. Ben de perişanım. O da ormanda bir yerlerde olmalı. Gidin bakın, arayın, bulun diyorsunuz. Sonra bu adama bakıyorlar, adam kendini asmış. Sonra otopsi raporunda bakıyorlar, bu adam da kesici delici aletle yaralanmış, hiçbir uzvu yok. Bu adam öldürülmüş ve öldürüldüğü yerde sırt üstü uzun bir süre yatmış. Yani e, ölüm morlukları olabileceği kadar çok yatmış. Sonra da kaldırılmış, incecik bir iple çam ağacına asılmış.
Ama adli tıp uzmanı çıkan ön adli tıp raporuna göre o raporu okuyor ya bu bilirkişi. Bu raporu okuduğunda diyor ki boğazındaki, boynundaki e, iz, izi yapacak materyal en az iki santim kalınlığında olmalı. iki santim kalınlığında ayakkabı bağcığı olmayacağı için iki santim kalınlığında ne olabilir? Kemer, e, halat, Seher'in çantasının sapı. İşte bunlar düşünülüyor. Boğulmuş, evet. Ama e, boğulduktan sonra sırt üstü yatırılmış bir süre. Sonrasında da ayakkabı bağcıkları birbirine eklenerek ağaca ası süsü verilmiş. Otopsi raporu bunu gösteriyor. Evet Seher, söz sende. Konuş bakalım dendiğinde Seher diyor ki vallahi bilemem, vallahi ben bıçakladım diyor. Eee adli tıp mı bilecek, Seher mi bilecek? Olay anını yaşayan Seher. Koskoca Manisa Selendili Seher yanılıyor olabilir mi? Adli tıp kendine gel. Seher diyor ki ben bıçakladım. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuyla ilgili? Seher diyor ki ben yaptım. Adli tıp diyor ki çocukta kesici, delici aletle yaralanmak kesinlikle yok. Kime inanalım? Kime inanalım? Ölüler konuşur Seher. İsmail şu anda konuşuyor. İsmail'in bedeni kendisine ne yapıldığını anlatıyor. Biz tabii ki de sizin bu son çırpınışlarınızı izlemekten büyük bir keyif alıyoruz. Ne olmuş Faruk'un eşine? Faruk'un eşi diyormuş ki bu kadar mı diyormuş ya, kötü bir memleket bu memleket diyormuş. Beni, seni bu hale getirdi. Bakın neler konuşuyorlar. Seninle Seher'in ablasını bile konuşuyor. Kim konuşuyor Seher'in ablasını? Faruk'la Seher'in ablasının arasında ilişki olduğunu kim konuşuyor? Valla ben konuşmadım. Hiç ilk defa duyuyorum böyle bir şeyi. Kim konuşuyor bunu be? Kim söylemiş Seher'in ablasıyla Faruk'un arasında bir şey olduğunu? Bak Didem yazacaklar şimdi. Vallahi ben duymadım. Ben duymadım. Necla demiş ki Seher İsmail'i kurtarmak istemişti. Neden telefondan alamamış, almamış? Çünkü telefonun olmadığını biliyorlardı demiş. İncir ağacı saç baş yolar olduk diyor. Hülya kız servisçiyle sevgili bence demiş. Bak Hülya dedi, ben demedim. Ee, elbette bilime inanacağız demiş. Hülya şaka yapıyorum tabii ki. Ama İsmail'in eşi e, bu kadar mı kötü bu memleket diye sitem ediyormuş. Burada otopsi sonucuyla ilgili hepinize söylemek istediğim bir şey var. Bu sonuç daha çıkmadan, hani şey bekliyorlar ya adli tıp raporu. Deliller tekrar incelenmeli. Otopsi sonucuna göre evet mahkemede yargılanmalılar ama şu anda sorgulanmak üzere tutuklanmalılar. Gerçekten adaletten nasıl bu kadar kolay kaçıyorlar aklım almıyor. E, bu akşamki canlı yayınıma böyle e, zengin kalkışı yaparak veda edeceğim. Neden? Çünkü misafirlerim var. E, hem size vakit ayırmak istedim, e, hem de misafirlerimi yalnız bırakmak istemiyorum. Anlatacaklarım da bu kadar. Net olsun. Otopsi sonucunun Seher'in yüzüne vurulması ve Seher'deki şaşkınlık ve pişkinlik açıkça söyleyebilirim ki sonun başlangıcıdır. Seher için yeni bir başlangıç başladı. Artık Seher mahkeme kapılarında, adliye koridorlarında derdini anlatsın. Kesinlikle bu programda daha fazla yer almamalı, cezası neyse çekmeli diye düşünüyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Ee, yarın akşam yine aynı saatimizde, bu akşam bir saatlik rötarla başladık. Ee, yine aynı saatimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Like'lara basmayı unutmayın. bin kırk dört kişiyiz, üç yüz like var. Gerçekten neden? Neden? Bu soruyu kendinize sorun. Neden? İyi geceler.